Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bugün sizlerle yine Nasıl Yıldız Oldular bölümünden o yıldızlardan birisi olan Hazreti Ömer Faruk'un yıldızlaşmaya başladığı anı anlatmaya çalışacağız. Değerli dostlar, 616 yılı, yani Biset'in peygamberliğin 6. yılı, Müslümanların bir kısmı Mekkeli müşriklerin yapmış olduğu zulümlerden, hakaretlerden, işkencelerden vesaire artık yıldılar. En sonunda Peygamber aleyhissalatu vesselam efendim onlara Habeşistan'a gitmeleri konusunda izin verdi. Bir müddet sonra ama küfür öyle bir küfürdü ki yani onların Mekke'yi terk etmeleri, Habeşistan'a gitmeleri efendim Mekkelileri tatmin etmiyordu. Hatta biliyorsunuz Habeşistan'a giden Müslümanları gerisin geri getirmek üzere Mekkeli müşrikler onların peşlerine insanlar takmışlardı. Ve bir de üstüne üstlük Hazreti Hamza radıyallahu anh'ünün Müslüman olmasıyla beraber efendim Mekkeli müşriklerde efendim kin ve nefret biraz daha arttı. Çünkü Hazreti Hamza'nın Müslüman olması diğer insanların Müslüman olmasına benzemiyordu. Yani onlara göre işte gariban, fakir Müslüman olur ama bileği bükülmez adamlar Müslüman olamazdı. Böyle olursa onlar için tehlikeydi. Ve bu sefer efendim Hazreti Hamza'nın da Müslüman olması üzerine yine Mekkeli müşrikler Darun Nedve'de toplanmaya karar verdiler. Ve orada toplandılar. Bu toplantı esnasında dediler ki ne yapalım, ne edelim? İşlerindeki söz şu oldu. Tek çıkar yol Muhammed'i aleyhissalatu vesselam'ı öldürmek. Öyle ama peki bunu kim yapacak? Zira onu öldüren insan sağ bırakılır mı? Orada bir soru işareti vardı. Zira Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın soyu, sopu, ailesi, sülalesi bunun intikamını alırdı.
Ama buna rağmen Amr bin Hişam şöyle bir söz söylüyordu. Diyordu ki, içinizden kim Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı katledecek, öldürecek olursa ona 100 deve vardır diyor. Fakat içeride orada bulunan Darun Nedve'de bulunanlardan hiç ses çıkmadı. Bir müddet sonra tekrar söyledi. Kim Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı katledecek olursa ona 100 deve var. Yine ses yok. Bir müddet sonra efendim iri yapılı, gözünü budaktan esirgemeyen bir pehlivan kalktı. Bu işi ben yaparım dedi. Ama bu işi yaparken 100 deve karşılığı yapmayacaktı. Bu sefer kalktı. Bu kişi kimdi? Hazreti Ömer'den başkası değildi. Hattab oğlu Ömer'di. Bu sefer efendim Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı Müslümanların toplanmış oldukları yere, yani Darul Erkam'a doğru giderken bu sefer karşısına yeni Müslüman olan ama Müslümanlığını gizleyen Nuaym bin Abdullah'la karşılaşır. Bakar ki Ömer'in gidişi gidiş değil. Hayırdır ya Ömer, nereye gidiyorsun? Hazreti Ömer Faruk hiç sözünü esirgemeden Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye gidiyorum. Bunun üzerine Nuaym bir anda afalladı. Buna nasıl engel olabilirim? Bunu nasıl bu yoldan döndürebilirim düşüncesi vardı. Düşündü. En sonunda dedi ki yani şöyle olsa olmaz, böyle olsa olmaz. En sonunda şunu söyledi. Ya Ömer radıyallahu anh, sen Muhammed'i bırak da önce kız kardeşinle, eniştenle uğraş. Onlar da Müslüman oldular. Git onlarla uğraş. Bunun üzerine Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh hemen hop gideceği yolu değiştirir. Eniştesiyle kız kardeşinin evine gelir. Oraya gelir bakar ki içeride bir şeyler okunuyor. Kapıyı hızla çalar. Ama kapıyı açan yok. Çünkü niye? İçeride hayrüküm men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir hadisine istinaden Habbab bin Eret radıyallahu anh o Hazreti Ömer Faruk'un eniştesiyle kız kardeşi Fatıma annemize Kur'an öğretiyordu. Bir müddet kapıyı çaldı, baktı ki olacak gibi değil. Kapıyı hızla vurarak içeriye girdi. Dedi ki ne okuyorsunuz? Getirin bakalım okuduklarınızı. Bunun üzerine eniştesi Said bin Zeyd dedi ki biz bir şey okumuyoruz. Sadece konuşuyorduk. Dedi ki siz benim aklımla alay mı ediyorsunuz? Siz bir şeyler okuyordunuz. Bunun üzerine eniştesinin yakasına yapışır, onu altına alır, ona vurmaya başlar. Kız kardeşi de kocasını kurtarmak için Ömer'i çekmeye başladığında radıyallahu anh'ı efendim bir tokat da kız kardeşine vurur.
Bu olay üzerine işte Hazreti Ömer'in karşısına Hazreti Fatıma annemiz, ya Ömer şahit ol. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Hadi ne yapacaksan yap, istersen bizi öldür. Bunun üzerine Ömer bir an durdu, duraksadı. Dedi ki getir bakın, getir ki getirin de bir bakalım ne okuyorsunuz. Fatıma annemiz dedi ki hayır, biz sana onu teslim edemeyiz. Belki onu yırttın. Bunun üzerine Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'ı hayır dedi, onu yırtacak olsam kesin kez yüzünüze karşı söylerim. Ve bunun üzerine Fatıma annemiz şunu söylüyor. Ya Ömer diyor. Ya Ömer radıyallahu anh'ı, sen pis bir adamsın, necissin. Sen diyor önce bir boy abdesti al, ondan sonra diyor bu kelamı elini vur. Hazreti Ömer da gidiyor, bir kısaca bir boy abdesti alıyor, geliyor Taha suresini okuduğu zaman ne diyor gelen ayetlerde? Efendim biz sana bunu eziyet çekesin diye indirmedik. Ancak Allah'tan korkan kimseye bir öğüt için indirdik ayetlerini görüyor. Ve peşinden de sonradan bir takım, yani ben kısa kısa geçiyorum. Gerçekten ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. Onun için bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl ayetini okuyunca diyor ki ya bu ne güzel bir kelam. Bu sefer Hazreti Ömer Faruk bunu der demez Habbab bin Eret radıyallahu anh'ı saklanmış olduğu yerden çıkar. Ya Ömer müjdeler olsun sana. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam 2 gün önce dedi ki ya Rabbi bu dini iki Ömer'den birisiyle şereflendir dedi. Bunlardan birisi Amr bin Hişam yani Ebu Cehil, bir diğeri de sendin. Bu duaya muhatap olarak sen geldindir. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın huzuruna doğru gitmeye karar verir o mübarek insan. Evet, bugünlük bu kadar değerli dostlar. İnşallah gelecek derslerde devamını anlatmaya çalışacağız. Yalnız lütfen özellikle çocuklarımıza, gençlerimize bunları anlatalım. Zira emin olun, şöyle söyleyip bitireyim. Bir bardağın içerisi mutlaka dolar. Ya tozla dolar, ya temiz suyla dolar, dolar ama dolar. Siz Allah'ın dinini böyle güzel sahabeleri öğretmeyecek olursanız, evet başka şeyler dolduracaklar.
Ve üstelik şöyle bir fark da var değerli dostlar. Evet, çizgi filmler, şunlar bunlar hepsi hayal ürünüdür. Ama bizim anlattığımız gerçeğin ta kendisidir. O halde biz de bu gerçeklerle gençlerimizi elde etmeye, onlara hakikati anlatmaya çalışalım. Rabbim günümüzü hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbim bu anlattıklarımızın yolunu yolumuz eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.